Suçlu dediler, yakaladılar. Suçlu dediler, işkence yaptılar. Suçlu dediler, bu duruma düşürdüler. Aileler dışarıda bir lokma ekmek götürüyordu. Bulurlarsa yiyorlardı, bulmazlarsa yemiyorlardı. Onu da yasakladılar. Şu anda sen beni hor görüyorsun. Ben ister benim ne olursa olsun. Sen bana ne kadar yemek, ne kadar gıdalı şey verebilirsin ki ben ayakta durayım. İnsanların %90'ı hasta. 300, 200, 500 değil. %90'ı hasta. Oğlumu öldürdüler. 3 tane yeğenim içeride ölümle çarpışıyor. Ne var bunda? Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Bunların yumurtalarını say. Bunların yaptıklarını göze göster. Burada herhalde şu pankartlar gibi dünyayı kapatır. Bunlar kendini görmüyor. Aynada kendine hiç bakmıyorlar. Eline geçene suçlu deyip koyuyorlar. Ne diyeyim? Sözün bitirdiği yer getirdiler. Yani gerçekten o içeride ölümle pençeleşen ya bir pankart asmıştır ya da bir slogan atmıştır. Bu kadardır. Yani bunların terör, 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 terör. Ya o kadar terör olsaydı şimdiye bitirirdi sizi ya.
Şu an duruyoruz biz çünkü bu kadar demokratik bir talep için bile yine karşımıza çevik kuvvet yığınağı çıkıyor. Yine çevik kuvvetler önümüzde, yine polisler önümüzde. Annelerimizden korkuyorlar. Şimdi hep birlikte yumruklarımızla, alkışlarımızla protesto ediyoruz.
Kuvvetimiz var. Şimdi şey yapmayalım ya. 5 dakika, 5 dakika bekleyin. Alacağız artık. 5 dakika.
Hücreleri parçala!
İçeride, dışarıda, hücreleri parçala! İçeride, dışarıda, hücreleri parçala!
Zindanlar yıkılsın, tutsaklara özgürlük!
Zindanlar yıkılsın, tutsaklara özgürlük! Zindanlar yıkılsın, tutsaklara özgürlük!
İçeride, dışarıda, hücreleri parçala!
İçeride, dışarıda, hücreleri parçala!
Size akıl verecek aklım yok ki. Siz bir hafta önce Ulucanlara köpüklü asitli sularla insanları boğdunuz, boğdunuz, öldürdünüz. Kanlar duvarlara, tavanlara fışkırdı. Size ne akıl verebilirim ki? Sizin aklınız robotlaşmış, kan emici. Başka da bir şey yok. Daha şimdi söyleyin milyonlarca kez ya. Yani hani diyorlar ya bir açma açıldı mıydı? İnan ki buradaki insanlar hepsi birbirinden dolu. Aklım ereli işkence, aklım ereli kötülük, aklım ereli şey. Oysa yani ne birinin bu insanların aşından, ekmeğinden meclistekiler gibi gözü var, ne de birisinin öyle aklında geçiyor. Yolda yürürken anne onda can var, karıncaya basma diyordu. Bunlar bunlara vatan haini dediler, öldürdüler. Ecevit denen yerinden yatmayasıca, yatmasın. Eğer bir insan hakları varsa kara gözü şeyle gitsin, kara yüzleriyle şeye gönderdi. Tabur tabur asker polis gönderdi, teröristler vardı ya. Bunlar hepsi üniversite mezunuydu yavrum.
Susma! Suça ortak olma! Susma! Suça ortak olma! Bizi berxwedana zindana!
İçeride, dışarıda, hücreleri parçala!
İçeride, dışarıda, hücreleri parçala! İçeride, dışarıda, hücreleri parçala!
10 سال hepsê daye, nexweş tek hücrê daye, mehebet danê ki tek hücrê daye. He. Nexweş nexweşîna ku jî yanî divê me te textor wî navin îlacê jî em derve da jê re tînin em divin jî nahêlin me ew lê tenê de tek hücrê da tenê daye em Diçim bolê ez tenê diçim bolê bi saetkî dimînim. Em dihevin em du saeta dimînin. Yanî saetkî dimînin. Heme her her carê yek me diçe tê canê adinê diçe bolê. Ew sana wele vale vale qere qeraye.
Çok yormaya gerek yok burada çünkü.
Baş e em barışê dixwazin, em dîsa barışa xêrê dixwazin, em dê bira efûkî bê barışkî bê temama re ji Apo re û ji wan hevala û girê wan tevî re. Em barışa Apo dixwazin, azadiyê xwe dixwazin wele. Em dê bira êsê çiya jî bêne xwarê dê efûka ba temamî xas û amî. Bêj her kesî re her nesî re ji me re jî bêj ji meta Mihemed tevî re bêj me re jî. Em barışê dixwazin wele em çi ve jî em barışê dixwazin dîsa. Efiya barışa xêrê dixwazin bi efiya xêrê diçin bila ji Apo re berdin hevalê temama berdin zarokê me teva berdin ê nexweş pirî jî ê ferze nexweş berdin nexweşê ku temam mirinê ne pirê nexweş li ber mirinê ne ê de ka û rehm qelpê wan de hebe ê berdin Xwedê rehmetê ke qelpê wan. Wele ez.
Oğlumun arabası yolda bozuldu. Ondan sonra gitti koyun muhtarından yardım istedi. Muhtar tamam diyor. Muhtar gidiyor masasının üstündeki resme bakıyor ki oğlumun resmi. Seviniyor. Göklere uçuyor. Ben bu kadar ödül alacağım diyor. Muhtar diyor ki ben diyor sizin dediğinizi getiriyorum diyor. Bana ne ödül vereceksiniz diyor. Ne istiyorsan diyor. Üniversite mezunuydu, üniversite mezunuydu. Kaç kişi öldürdüydü? Katiller. Muhtara diyorlar yavaş yavaş getir. Muhtar traktörle arabasını çekiyor, bir galeriye götürüyor yaptırmaya. İstanbul'da, Tokat'ta, Sivas'ta asker polis koymuyorlar, taşıyorlar oraya pusuya. Benim oğlum tek başına arabasını yaptırmaya gidiyor. Muhtara diyor ki, muhtar diyor seni de rahatsız ettim diyor. Haydi diyor sana bir yemek bir çorba içireyim de diyor. Paranı da vereyim sen git de ben arabamın başında bekleyeyim diyor. Orada birisi dolanıyor bir asker. Geride askere vur emri geliyor.
Benim oğlum diyor ki çek elini diyor. Ben dur kıpırdama diyor. Çek elini diyor. Benim oğlum diyor ki ben kaçmıyorum ki ne kadar çekeyim elimi diyor. Çek sen çek silahını diyor. Geri de vur emri geliyor. Tavuk ölüsü. Tavuğu bile böyle öldürmüyorlar tavuğu. Bir Allah'ın kulunu şu yerdeki karıncayı öldürmedi. Ama bunlar öyle katil ki.
Hasta tutsaklar serbest bırakılsın. Hasta tutsaklar serbest bırakılsın.
Halkın bir sloganı var. Diyor ki susmayın. Susunca bu sıra size gelecek. Kenan Evren hepsini tırpanla biçti. Ya şimdi 30 yaşında olsaydı, acaba o şimdiki verilen şeyleri yaşasaydı, o analar, o dökülen kanlar, o yere ayıkıp da Kenan Evren'in yüzüne tükürmez miydi? Susmayın! Gerçekten sıra çabuk dönüyor geliyor. Bugün bizde, yarın herkeste olacak bu sıra. Bu kadar söylüyorum. Anlayana yetiyor.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Yani malê me rakirin ji gunda, xaniyê me şewitandin. Anam bajêr ne mexdûr bûn, em zarokê min hûr bûn. Yani hemdê Xwedê ana ka hebkî ku sê heb wan gudik bûne, mezin e. Bav hesê bê bav xwedî bû. Carna ke millet dibê bavê me ew ji xwe re wat sekinin. Yani ew hesreta bav di zikê wan de ye. Lawkê me qasa bû, çûçik bû, 2 salî bû. Ana wa mezin bî. Daha ku însan yani eskeriya wî hatiye, wa daha bavê wî hê di hepsê de.
Ağır hasta mahpusların durumuna duyarsız kalmak demek onların ölümünü seyretmek demektir. Bu esasen fiili bir ölüm cezası demektir. Hiç kimsenin buna hakkı yoktur. Hiçbir hukuk mevzuatı buna izin vermez ve vermemelidir. Bakın infaz yasası da bununla ilgili düzenlemeler var. Ama devlet bürokrasisi, adli tıp kurumu bürokrasisi bu durumu sürekli zorluyor. Esasen mevcut yasal düzenlemelerde Sağlık Bakanlığı'na bağlı ve üniversitelere bağlı eğitim araştırma hastanelerin verdiği raporların yeterli görülmesi gerekiyor. Ama Adli Tıp Kurumu tekel olma özelliğini koruyarak bunları geçersiz kabul ediyor ve bütün prosedürü kendisi bakımından yeniliyor. Hal böyle olunca insanlar ölmeye devam ediyor. Bakın sadece bizim tespitlerimize göre geçen yıl 13 hasta mahpus bu prosedürler nedeniyle yaşamını yitirdi.
İyilik, dürüstlük, iyilik, dürüstlük. Özgürlük, özgürlüğü anlamıyorlar ki. Özgürlük ne demektir? Özgürlük istiyoruz diyoruz. Özgürlük ne demektir? Eşitlik demektir, haklar demektir, güzellik demektir. Hepimiz bir olalım demektir. Ama bu özgürlüğü bunlar anlamıyor ki. Bunlar ancak kılıçtan anlar da onu da Allah vursun. İnan ki artık buraya gelmiş, beddua yapılmaz ama bu zulmü yapanlara Allah artık göstersin yeter. Yeter desin. Bu kadar zulüm olmaz ya. Sen de bu memlekette doğdun yaşıyorsun, ben de doğdum yaşıyorum. Yaradan bir diyoruz. Yaradan beğenmiş, yaratmış da bunlar kim oluyor böyle yapıyorlar bize?